Bizim kuşlar burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kar yağıyor. Ve öyle böyle değil. Ben bir terasa çıkayım size göstereyim diyeceğim ama. Zemine bak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Görüyor musunuz? Palto pardüsü çıkıyorum. Aa, abo. Abo. Ana. Uzak alanlar görünmüyor da. Arkadaşlar 2026'nın karla girdik 2026. Şöyle durayım da ben gözükmesem de olur. Paşam gözüksün. Şöyle konuşayım. Bazı kanı bozuklar onun kurduğu bu ülkede belirli yerlere gelmelerine rağmen hala ona atıp tutarlar ama benim de kırmızı çizgimdir. Geçenlerde gördüm bir yerde Türk bayrağındaki kırmızı rengi veren nedir diye soruyorlar bazı salaklara. Domates diyen, salça diyen falan var. Bunlar zaten davaroğlu davar. Bunlar zaten ben eminim ki bunlar Türk değildir. Ya çok geri zekalıdır ya Türk değildir. Türk bayrağına o kırmızı rengi verenin ve al ve yıldızın ay ve yıldızın, al dedim pardon, dilim sürçtü, kusura bakmayın. Hayır, kelimelerimi de dikkatli seçmeye çalışıyorum çünkü küfür edeceğim. Her neyse. Aa, buradaki sular donmuş. Hey. Arkadaşlar. Ya işte dediğim gibi arkadaşlar. Bakayım lan. Yeni yıla saatler kala diyemiyoruz. Artık yeni yıla da girdik sayılır. Karla birlikte 2026 hoş geldin. Ne diyeyim?
Hay, kablonun yalnız soğuk. Ben kaçarım babacığım. Yalnız birisi kavurma yapıyor. Fena kokuyor. Şurayı yakayım. Bura bizim işte giriş. Burada aparatlar var. Burada kombi. İşte ay, ütü masası. Şurada tuvalet var. O tuvalet bana ait değil. Beceremedim. Beceriksiz. Buradaki arkadaş kilitten de anlayacağınız gibi köyüne gitti. İşte bura benim tuvalet. Benim oda. O da onun odası. Onun tuvaleti. Mutfak ortak kullanımımızda arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum genel olarak. Zaten burada videoların falan paylaşımlarında var. Beni burada görüyorsunuz zaten. <coughs> Şurayı da kapatayım, içeri geçeyim. Of. Ben ışığı kapatmadık. Şunu bir yakayım. Size bir de benim penceremden göstereyim. Görebiliyor musunuz? Evet. Hadi ben çekileyim şöyle. Biraz da beyaz olduğuna parladı. Evet arkadaşlar. Yeni yıl hoş geldi. Sefa geldi. Belki burasının Bursa olması sebebiyle kar geldi. Bilmiyorum. Yaşadığım, doğduğum, büyüdüğüm şehrimde var mı? İstanbul'da bilmiyorum. Şimdi onun da hava durumunu bir takip edeceğim ama çekime başlamadan önce 10 dakika geçti. Aradım. Şiddetli yağmur vardı ama soğuk, kara çevirmedi dediler. İstanbul'dan da haber alıyorum. Almıyor değilim. Gardırobun da kapağını <laughs> kapalı bırakmışım. <laughs> Ceket alıp çıkınca. Evet arkadaşlar. Nice senelere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Ne diyeyim? Bunun ötesine daha da konuşacak bir şey yok. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.